Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Kazanım kavrama testlerine devam ediyoruz. yirmi üçüncü testle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Ekoloji ile alakalı ikinci test bu arada. Aşağıda azot döngüsü şematize edilmiş, verilmiş. Çok güzel. Yukarıda şematize edilen azot döngüsünde harflendirilen bölümler için seçeneklerden hangisi doğru bir açıklamadır şeklinde bir sorumuz var. Bakalım. A, B ve C olayları toprak verimliliğini düşürür demiş. A olayı ne yapıyor? Baklagiller atmosfer azotunu alıyorlar. Yani serbest azotu gençler şu N ikiyi alıyor. Bitkinin kullanabileceği format olan nitrata çeviriyor. O bitki doğal olarak buradan kullanıyorsa o zaman toprak verimliliği artıyor diyoruz. Bizim toprak verimliliğindeki mantığımız bitkinin kullanabileceği form yüklü mü değil mi? Yani toprağın içerisinde azot var mı? Evet var ama kullanabileceği formda mı? Evet, o zaman demek ki toprağımız verimlidir diyeceğiz. A bu işi yapıyor. B bu işi mi yapıyor? Gene aynı. C nerede? C yakala bakalım. C ne yapmış? C'de ayrıştırıcılarla nitrifikasyonun başlayabilmesi için ortama ne vermiş? Amonyak vermiş. O zaman doğru diyebilir miyim gençler? Ee, doğru bir ifade değil mi? A ve B, C olayı toprak verimliliğini düşürür demiş. Tam tersine diyeceğiz. C olayını kemosentetik canlılar gerçekleştirir. C olayına bakıyorum. C olayı nedir? Ayrıştırıcıların yapmış olduğu, yani saprofitlerin yapmış olduğu bir olaydır. O zaman bu ifade de doğru olmamış oldu. D ve E olayını gerçekleştiren canlılar ototroftur demiş. D olayına bakıyorum. Bir de E olayına bakıyorum. Nedir bu olayın adı? Nitrifikasyondur. Doğru mu? Nitrifikasyon neydi? Bir hatırlayalım. Nitrifikasyon, şöyle bir yazsaydık. Nitrifikasyon şöyle. Nitrifikasyon dediğimiz olay gençler, burada da net olarak gösterildiği gibi amonya alıyorsunuz. Önce nitrite, nitritleşme, arkasından da nitrata çeviriyorsunuz. Niye bunu yapıyorsunuz? Çünkü bitki ya nitrat şeklinde ya da amonyum şeklinde azotu kullanabiliyor. Yani buradaki gibi amonyak şeklinde kullanamıyor. Bu olayı da gerçekleştiren kemosentetik dediğimiz bu arkadaşlar. Bunlar kemosentez yapıyorlar. Bakteri bunlar. Nitrifikasyon olayı topraktaki azotu zenginleştiren, topraktaki azot oranını bitkinin kullanabileceği formda artıran bir yapıydı. Ototrof beslenirler doğrudur çünkü bu canlılar kemosentetik canlılardır diyoruz. O zaman bir numaralı cevabımız C olacak. Diğerlerine bakıyorum. F olayı nitrifikasyondur diyor. F olayı değildir gençler. F olayı denitrifikasyondur. Denitrifikasyon dediğimiz fikasyon olayı ise gençler ifade edildi. Kalemde bir sıkıntı var herhalde. İkide bir yuvarlak yapıyor. Denitrifikasyon olayı dediğimiz durumsa gençler, toprakta bulunan bu nitratın arttığında havadaki serbest azotu dengeleyebilmek için o mekanizmayı terse çeviriyor. D önekilinden de anlayabildiğimiz gibi Nitrifikasyonun tersi anlamında kullanılıyor. F olayı nitrifikasyon olayı değildir, denitrifikasyondur. A olayında saprofitler görev alır. A olayında hayır gençler. A olayında rizobium, rizobium bakterileri görev alır gençler. Bunlar baklagillerin köklerinde nodüller içerisinde bulunurlar. Havanın serbest azotunu alıp bitkinin kullanabileceği formda, yani baklagile kendisine verirler. O zaman saprofitler görev alır ifadesi yanlış oldu gençler. Bir numaranın cevabı C olacaktır. Yola devam. Aşağıdaki azot döngüsü sırasındaki bir dizi reaksiyon gösterilmiş. Mesela K'da ne olmuş? Proteini amino asitlere parçalamışlar. Sonra amonyağa dönüştürmüşler. Evet, bunu normal biz de yapıyoruz. Saprofitler de yapıyor. L olayında ne olmuş? Az önce konuştuğumuz gibi önce nitrite çevrilmiş, sonra nitrata. O zaman bu olay nitrifikasyon olayıdır. Doğru mu? Nitrifikasyon dediğimiz durumdur. M'de de ne olmuş? Nitrat alınmış. Önce nitrite, sonra işte serbest azota kadar getirilmiş. O zaman bu olayda az önce konuşmuştuk. Tam tersi denitrifikasyon olayı olacaktır dedik. O zaman yazalım. M dediğimiz olay denitrifikasyon. Şunlar gitti. Denitrifikasyon. L dediğimiz olay nitrifikasyon. Elimde ne kaldı? Şunlar kaldı. Evet, bir numara ayrıştırma ve solunum doğrudur. Yani biz de bir numarayı yapıyoruz solunum reaksiyonlarında. İşte saprofit canlılar da yerine getiriyor dedik. Geçtim. Bir baklagil bitkisinin toprak üstü ve toprak altı görünümü verilmiş. Normal e, toprak üstünde yaprakları var. Tamam. Toprak altında da işte az önce anlattığım gibi bu şu K dediğimiz arkadaş bir nodüldür. Bu nodülün içerisinde rizobium bakterileri bulunur. Bunlar havanın serbest azotunu kullanabilen ender canlılardandır gençler. Hangileri doğrudur sorusu sormuş bize. Baklagil bitkisi atmosfer azotunu doğrudan kullanarak amino asit üretebilir. Doğrudan kullanmasını sağlayan burada bir partneri var. Kimdir? Rizobium bakterisidir. İfade doğrudur. K nodül olup içerisinde bitkiyle mutualist yaşayan bakteriler bulunur. Aynen öyle, mutualist bakteriye o konak veriyor. O diğeri de ona azotu kullanabilir forma çevirerek veriyor. Baklagil bitkisi topraktaki kullanılabilir azot miktarının artmasına yardımcı oluyor. Aynen öyle gençler. Topraktaki azotu rizobium sayesinde artırmış oluyor. Üçü de doğrudur. üç evetle bunu gönderiyorum. Gelelim dörde. Küresel ısınmanın olası etkileri arasında seçeneklerde verilenlerden hangileri yer almaz? Küresel ısınmayı şöyle anlatmıştık gençler. Havadaki karbondioksit miktarı arttığında dünyaya gelen güneş ısın, ışınları tekrardan uzaya yansımak istediğinde gidemiyorlar. Karbondioksit bunları böyle seranın üstündeki naylon gibi tutuyordu.
O sayede de dünyadaki ısı yükseliyordu. Artış görünüyordu. Isı arttığı zaman dünyadaki ısının en fazla etkileyeceği kesim buzlardı. Buzlar erirdi. Buzlar eridiği zaman su miktarı yukarıya doğru çıkardı ve bazı su şey kara ekosistemleri su ekosistemlerine dönüşür demiştik. O zaman büyük buz kütlelerinin erimesi tabii ki var. Deniz seviyesi yükselir, yükselir. Kıyı bölümlerinin su altında kalması kalır. Ekosistem iklimlerinin değişmesi. Evet, az önce dediğim gibi kara ekosistemleri artık su ekosistemleri haline gelir. Habitat çeşitliliği artmaz. Yani canlılar için yeni yaşam alanları oluşturulmuyor. Aksine eskilerini baskılamış oluyor. Değil mi? Bazı karasal ekosistemleri baskılıyor, kapatıyor. Bunları yeni çeşitlilik artırmış olmuyor diyoruz. Topraktaki nitrat miktarının artmasında verilenlerden hangileri etkilidir? Şimşek yıldırım olayları, evet. Yani topraktaki azotu yani nitratı artıracak olan iki temel faktör var. Bunlar da canlıların görev aldığı biyotik faktörlerdir. Bir de burada şimşek ve yıldırımın e, görev almış olduğu abiyotik faktörler var burada. Abiyotik faktör için içerisinde canlı yok, yani şimşek ve yıldırım var. Havadaki azotu havadaki su buharıyla birleştiriyorlar. Sonra tekrar yağmurlarla toprağa indiriyorlar bunu. Topraktaki nitratı artırmış oluyorlar mı? Evet. Nitrifikasyon faaliyetleri yüzde yüz var zaten. Az önce konuştuk. Ee, N H üçü alıyor. Önce N O ikiye çeviriyor. Arkasından da N O üçe çeviriyor gençler. Nitrifikasyon kemosentetik, burayı unutmayalım. Kemosentetik bakteriler tarafından gerçekleştiriyor. Denitrifikasyon olayı tam tersidir. Şunu tam terse çevireceksin. Hatta buradan gençler şöyle havadaki serbest azotun artışını sağlayan bir durumdur denitrifikasyon olayı. O zaman bize bir ve iki gereklidir diyorum. Yola devam. Karbon döngüsünde yer alan organizmalardan hangileri atmosfere karbondioksit salınımı yapabilir? Atmosferdeki karbondioksiti artırmamı istiyor benden gençler. Üreticiler bunu yaparlar mı? Tabii ki yaparlar. Üreticiler özellikle de geceleri, bitkileri düşünecek olursan havaya karbondioksit verirler. Vermezler gibi düşünme, sana tuzak kurmaya çalışıyor. Havadaki e, karbondioksit salınımı yapmazlar. Onlar onu tüketiyorlar. E, tüketiyor, doğrudur. Ama karbondioksit salınımı hiç mi yapmıyor? Yapıyor adam, az önce konuştuğum gibi. Evet, üreticiler de karbondioksit salınımı yapar. Bitkiler için özellikle gece diyebiliriz. Tüketiciler zaten bu işin kralı. Ayrıştırıcılar, evet, o adamlar da aynı şekilde solunum sonucunda havaya karbondioksit veriyorlar. Üçü de aslında solunum sonucunda havaya karbondioksit veriyor. Ve üreticiler bu verdikleri solunum sonucunda ürettikleri karbondioksit bir miktarını kendileri kullanıyorlar. Bazen de kullanmıyorlar yeterli kadar e, fotosentez ya da kemosentez yapamaz iseler.
O zaman üçünü de alıyorum. üç evette de bunu gönderiyorum. Ekosistemde gerçekleşen su döngüsü ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Hikayemiz nedir? Sudan bir hikayemiz var. Bakalım ne diyecek? Yeryüzünde suyun büyük bir bölümü deniz ve okyanuslarda bulunur. yüzde yüz doğrudur değil mi gençler? Okyanuslar karalardan daha fazla yer kaplıyor zaten. Canlılardaki solunum ve terleme olayları sonucunda atmosfere gaz halinde su verilir. Evet, bizim ağzımızdan su buharı çıkıyor. E, su buharı dediğimiz e, işte solunum sonucunda üretmiş olduğunuz sudur. Onu dışarıya vermiş oluyorsunuz. Atmosferdeki su buharının yoğunlaşmasıyla yağmur ve kar olayları gerçekleşir. Tamamdır. Atmosferik oksijenin oluşumunda suyun önemi yoktur demiş. Yanlış demiş gençler. Biz temelde ne anlatıyoruz? Suyun içerisindeki oksijen havaya verilir. Havanın içerisindeki oksijen de tekrardan suya dahil olur. Yani havadan aldığımız suyu fotosentez sonucunda direkt olarak suya verilir. Havadan aldığınız su ifadesi doğru değil aslında. Sudan almış olduğunuz oksijeni direkt havaya veriyorsunuz. Havadan sonucunda üretmiş olduğunuz, öyle diyelim, solunum sonucundaki suyun içerisindeki oksijeni tekrardan fotosenteze katıyorsunuz. Bu ifadeyi bu yüzden kullanıyoruz. Onun için atmosferik oksijen oluşumunda suyun önemi yoktur ifadesi yanlış olur gençler. Doğru olmaz. Çünkü oradaki atmosfere verilmiş olan o suyun su buharının içerisindeki oksijen solunum sonucundaki dışarıdan almış olduğumuz oksijen değil mi? Bak nefes alıyorum, aldığım oksijeni solunum sonucunda suya çeviriyorum. Sonra onu da solunum yoluyla da dışarıya su buharı olarak veriyorum. Yani kabaca düşün. Havadaki oksijeni ben suya çeviriyorum. Tekrardan havaya geri veriyorum gibi düşün. Oksijen alıyorum, su halinde geri veriyorum. Karasal ekosistemlerdeki fotosentetik canlıların çoğu fotosentez için gerekli olan hidrojeni sudan karşılar demiş. Evet doğrudur. Hidrojen kaynağı olarak su kullanırlar. Fotosentezde hidrojen kaynağı olarak bitkiler, karasal ekosistemdeki fotosentetik canlıların çoğu dediği nedir? Bu bitkilerden bahsediyor. E, hidrojen kaynağı olarak ne kullanıyor? Su kullanıyor dedik. Bu ifade de doğrudur. Bize yanlışı soruyordur. D yanlıştır gençler. Çürükçül canlıların ayrıştırma işlemini gerçekleştirirken gözlenen olayları sıralayınız diyor. Şimdi şu bir çürükçül canlımız olsun bu arkadaş. Bu arkadaşın çürükçül Ç'si olsun. Şimdi hücre dışında da şöyle bir madde var. Bu arkadaşı da biz yiyeceğiz. Ne yapıyorlardı? Çürükçül arkadaş dışarıya egzositozla enzim salgılıyor. Şöyle gönderdiği enzim ne? E, sindirim enzimleri. Niye? Dışarıdaki madde büyük, bunu direkt olarak içeriye alamıyor değil mi? Endositozla bunu alamıyor. Onun için ne yapıyor? Dışarıya sindirim enzimi boca ediyor, gönderiyor. Sindirim enzimi geliyor, bu X arkadaşı parçalıyor ve şöyle bunu monomerlerine kadar ayrıştırıyor. Oradan sonra ne yapıyor? Monomerleri rahatlıkla hücre içerisine alabiliyor.
Aldığı monomerleri içeride artık monomer çeşidine göre solunumda mı kullanır, yoksa daha büyük polimer mi yapar, yoksa yapı maddesi olarak mı kullanır? O kendi paşa gönlünün bileceği iştir gençler. Bakalım şimdi sıralamaya. Egzositozda hidrolitik yani sindirim enzimi hücre dışına gönderilmesi. Direkt bir numara bunu yapması lazım. Bir numara budur gençler. Polimer maddelerin yapı taşlarının ayrıştırılması. Evet, iki numara da bu. Hücre içine difüzyonla amino asit alınması. Evet, parçaladığı madde amino asit olduğunu düşünüyor ve monomer madde olarak bunu alıyor. Aynen üç. Sıralama herhalde direkt gitmiş. Amino asitlerin solunumda kullanılması sonucu amonyak üretilmesi, tamam. Amino asitleri almış vatandaş. İşte proteini çevirmemiş de şıklarda çevirebilir de onu da verebilir ama bunu vermez o zaman da. Direkt olarak çevirmiş. Evet, dört numara bu. Son numara difüzyonla hücre dışına amonyak atması. Direkt olarak çürükçül canlılar almış vatandaş, çürükçül dediği için böyle. Evet, doğru. Şimdi yani alıp adam kullanmamış da direkt olarak amino asiti solunumda da kullanmış, üretmiş amonyağını. Sonra toprağa amonyak halinde bunu göndermiş hikayesi beş. Sıralama aynen böyle. Önce sindirim enzimini gönder, adamı bir parçala, monomerlerini hücre içine al. Sonra bu monomeri solunumda kullan. Sonra da artık maddeleri dışarıya şutla. Hikaye bu. bir, iki, üç, dört, beş A şıkkı doğru cevaptır diyoruz gençler. Doğada gerçekleşen karbon döngüsü aşağıda şematize edildiği gibidir. Ne yapılmış burada? Bir karbondioksit var. K olayıyla organik besin monomerine çevrilmiş. K olayıyla bu bir fotosentez olabilir. Bir kemosentez olabilir K olayı. Ototrofların hikayesi. Şuraya ototrof diye yazayım ben gençler. Evet. L olayı da organik besin monomerlerini almış, karbondioksite çevirmiş. Bu bir solunum olayı olabilir mi? Solunum olayı olabilir. Benim yaptığım solunum olayı olabilir. Sonra da organik besin monomerlerin yanma olayıyla tekrardan karbondioksite verilebilir. Demişti, orman yangınları falan olabilir. Buna göre K ve L olayları için demiş hangileri doğrudur? K sadece ototrof canlılar tarafından gerçekleştirilir. Daha önce söylemiştim genç arkadaşlar, bizde bu sadece tamamen hepsi kesinlik laflarının bir alerjimiz var. Bu dendiğinde bir düşüneceksin. Bir iki kere daha bakacaksın olaya. Hemen dönüyorum K olayına. K sadece ototrof canlılar tarafından gerçekleştirilir. Bakıyorum karbondioksiti almış vermiş. Doğrudur. Bu sefer alerji yapacak bir durum yokmuş burada. K olayı yani karbondioksiti alıp organik besin monomerine ototrof canlılar ki biz de buraya yazdık, ifade doğru. L sadece heterotrof canlılar tarafından gerçekleştirilir. Gene bir sadece var. İki kere bakmam lazım. Bakıyorum.
Organik besin monomerini solunum sonucunda karbondioksite çeviriyorum. E bunu ben yapıyor muyum? Yapıyorum. E sadece ben mi yapıyorum? Hayır. Solunum yapan bütün canlılar yapıyor. E solunumu sadece tüketiciler mi yapıyor? Hayır. Ototroflar yapmıyorlar mı? Bitki solunum yapmıyor mu? Yapıyor. Hücresel solunum yapmayan canlı olmaz gençler. Hücresel solunum dediğimiz neydi? Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ya da fermentasyon. Bu üçünden birini muhakkak yapacaksın. Metabolik A T P için bu üçünden birini yapmak zorundasın. Paşa paşa bunu yapacaksın gençler. Yoksa e, A T P üret, metabolik A T P üretemezsin. Yani kolunu kaldıramazsın. Öyle düşün yani. Hocam bazılarının kolu yok filan diye altına yazmayın böyle. Herhalde kolu yok yani. Bu genelleme yapıyoruz burada. Bazen öyle yazılar geliyor altına. Hocam böyle yok filan diye. Sağ olun. Teşekkürler. <laughs> İlginize teşekkürler. L sadece heterotrof canlılar tarafından gerçekleştirilir. Cızdım üstünü. Sadece ifadesi olmaz. Burada ototroflar da bunu yapabilir diyorum. K sadece fotosentez, L ise sadece oksijenli solunum yoluyla gerçekleştirilir demiş. K sadece fotosentez hikayesi midir? Olmadı bak, ototrof yazmışım burada. Ototrofta neydi? Fotosentez de var, kemosentez de var işin içerisinde. O zaman sadece dediği için bunu cızıttırdım gençler. Bir numara yani cevabımız A olacak. Dikkat etmeniz gereken bir soruydu bak. Atmosferdeki karbondioksit miktarının artmasına verilenlerden hangileri neden olabilir? E az önce vermişti zaten. Atmosferdeki karbondioksiti ne ile artırabiliyorduk? Solunumla artırabiliriz gençler. Evet. Bir de fosil yakıtların yakılması, işte dışarıya verilmesi. Yanma olayı diyebiliriz buna, değil mi? Fosil yakıtları yakarsın, dışarıya verirsin. Bugün bu kalemimiz bize şaka yapıyor. Ya da işte orman yangınları falan dışarıya. Fosil yakıtların tüketimi var mı? Var. Orman yangınları var mı? Yapıştır. Bitki florasının azalması. Evet, bitki florasını da azaltırsan ne olur? Havadaki karbondioksiti kullanacak elemanlardan birini baltalamış olursun. E havadaki karbondioksiti kullanamazsan doğal olarak havadaki karbondioksit miktarı artmış olur. Çünkü üreten kesim solunum hiç durmuyor. Sen bunu alacak olan elemanları da baltaladığın zaman doğal olarak havadaki karbondioksit miktarını artırmış olursun gençler. bir, iki, üçü yapıştıracağız. Şöyle düşünme burada. Sığ düşünme yani. Hocam havaya karbondioksit vermiyor ki adam. Öyle deme. Havadaki karbondioksit bu bir e, döngü. Döngüde birilerinin görevleri var. Birinin görevi onu azaltmak. E, azaltanın görevini baltaladığın zaman ne yapıyorsun? Doğal olarak artırmış oluyorsun. Öyle düşün.
Yola devam. Azot döngüsünün nitrifikasyon aşaması şematize edildiği gibidir. Eyvallah. Ne yapmış? Amonyak var, yani nitrit var. Yan tarafa nitrata çevirmiş. Bildiğiniz nitrifikasyonu vermiş bize adam. Kemosentetik canlıların yapmış olduğu hikaye. Buna göre A ve B basamaklarında görev alan organizmalar, yani şu arkadaşlar, şu ikisinden bahsediyor. Bu ikisi neydi? Kemosentetik bakteriler bunlar. Tamam. İnorganik kimyasalları oksitleyebilirler. E, kemosentezin mantığı bu değil mi? İnorganik maddeyi oksitle, işte amonya oksitle, nitriti oksitle, demiri oksitle, ne bileyim işte aklına kükürtü oksitle, H iki S'i oksitle, oksitle yavrum oksitle. Evet, doğru demiş. Prokaryot hücre yapısına sahiptirler. Bunlar bakteriydi, haliyle prokaryot olacaklardı. A nitratlaşma, B ise nitritleşme. Tam tersini demiş gençler. A dediği burada bak ne üretiyor adam? Bu ürettiği ne? Bu nitrit. O zaman bu adamın yaptığı nitritleşme. Bu ne? Nitrat. O zaman neydi bu adamın yaptığı? Nitrat yapan nitratlaşma yapıyor. Diğeri nitritleşme yapıyor. Tam tersini vermiş bize oluyor. O zaman bir ve iki cevabımız C olacak gençler. Evet genç arkadaşlar, kazanım kavramanın yirmi üçüncüsünü de burada bitirmiş olduk. Kemosentez e, ağırlıklı oldu yani. Nitrifikasyon falan böyle birazcık da e, şey işine, enerji işine gitmiş oldu. Sadece döngüyle alakalı değil, içerisine girip yapmış bir konudan bahsettik. Ekosistem görüntüsü içerisinde solunum, fotosentez, e, kemosentezle alakalı bir durum var. Konular iç içe girmiş. Zaten e, ekosistemin en tehlikeli kısımları bunlar. Yani ekosistem e, ya da işte ekoloji, öyle diyeyim. Sadece ekoloji değildir. Hani futbol sadece futbol değildir diyorlar ya. Burada da ekoloji sadece ekoloji değildir. Gördüğün gibi içinde kaç tane olay var. Yani bilmezsen kemosentezi yapamazsın bu işi. Yani bu soruyu yapamazsın. Kalem oynatamazsın bunu. Kemosentezi bileceksin. Fotosentezle alakalı hikayeleri bileceksin filan. Anca çözebilirsin bununla ilgili. Güzel bir testi diyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Eyvallah.